Evet efendim, Dubai'den geliyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti lansman? Çok kısa.
Dubai'den geliyorum.
Böyle lansman nasıl geçti efendim?
<laughs> Çok güzel geçti, çok güzeldi.
Bayağı da beğenildi efendim.
Her şey güzeldi, aynen.
Gassal'ı konuşalım. Çok beğeniliyor ve inanılmaz derecede büyük bir izleyici kitlesine sahip, büyük bir hayran kitlesine. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Vallahi neler söyleyeyim, çok mutluyuz, çok beğendi insanlar.
Hı hı.
Güzel, ikinci sezonu da hazır.
Hı hı.
İnşallah devamı gelir.
Ferdi Tayfur'un parçalarıyla aslında da çok fazla beğenildi.
Güzel olur. Evet, Allah rahmet eylesin. Aynen.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Şahin de geliyor, istiyorsan sor. Ayhan geliyor, Şahin geliyor.
Sorarız birazdan. Sizinle birlikte Gassal mesleği de çok araştırılmaya başlandı ve birçok da aslında ışık tutmuş oldunuz hani mesleğe de.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz? Neler hissettiniz daha doğrusu sahneler çekilirken? Şu an birebir...
Eskiden sevilmeyen, aslında korkulan, çekinilen bir meslekti duyunca.
Hı hı.
Şimdi herkes gassalleri seviyor. Sevdirdik, ne mutlu bize. Herkes gassal olmak istiyor şimdi.
Şu an birinin ölüsünü yıkayabilir misiniz efendim?
Allah korusun, Allah gecinden versin ama mecbur kalırsak tabii ki.
Psikolojiniz etkilendi mi peki çekilirken vesaire?
Yok. Oyuncuyum ben, niye etkilensin?
Çocuk sahibi
Manevi anlamda tabii ki de duygusal bir şekilde etkileniyorsunuz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ben çocuk sahibi olduktan sonra da pintileşti diye bir açıklamanız var.
Yoldan geliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, müsaade edin, bak konuştuk, hadi.
Konuyla ilgili.
Görüşürüz.
Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, hoş geldiniz ülke topraklarına. Yan yana beraber alabilir miyiz? Evet, çok kısa.
Nasıl geçti lansman? Birazcık daha yan yana alabilir miyiz?
Vallahi çok güzel geçti. <laughs> Şahane bir lansman gerçekleştirdiler. Biz de dünyaya açılışının ilk adımında oradaydık. İyi ki gitmişiz. Biraz çok hızlandırılmış program oldu tabii. Setten gittik direkt, şimdi sete ondan sonra ama güzeldi yani, tatlıydı.
Sizin için nasıl geçti efendim?
Aynı. Çok yorgunuz hakikaten. O yüzden sonra yapalım mı bunu?
Siz nasıl isterseniz son olarak da hani birlikteliği sorsaydık.
Teşekkürler. Mersi. Ben hakikaten çok yorgunum. Teşekkür ederim her şey için.
Peki. Çok teşekkürler, sağ olun. Size de geçmiş olsun dileyelim, evet efendim.
Eyvallah. Ya çok yani çok şükür ucuz atlattık. Herkes iyi. Onun için yani çok şükür diyoruz, buna şükür diyoruz. Eyvallah.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol. Sağ ol. Kolay gelsin.
Nasıl geçti efendim? Lansman çok
Vallahi çok yorgunuz kardeşim. Her şey güzel geçti. Teşekkürler.
Peki, çok sağ olun. Ozan Bey merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Hayırdır?
Teşekkürler. Özledik sizleri de, bir görelim dedik.
Ne mi özlediniz?
Havaalanına karşılamaya geldik. <laughs> Neler yapıyorsunuz efendim? Çok kısa konuşalım. Nereden yolculuk?
Lansman vardı TRT tabi'nin.
Hı hı.
Oradan geliyoruz. İçeride daha meşhurlar var, onlara gidin.
Nasıl geçti efendim? Evet, bayağı kalabalık bu arada.
Evet. Öyle siz şey yapmayın.
Bilgi aldık.
Siz geçin oraya bakın.
Yok, olur mu öyle şey efendim? Son olarak da efendim dava dosyası ile ilgili savcı mütalaya açıkladı. Konuyla ilgili yorumunuzu alabilir miyiz? Öyle de kapatalım.
Bu 5 senedir devam ediyor.
Hı hı.
Umarım en kısa zamanda artık çözümlenir, biter, bir sonuca ulaşır da hepimiz rahatlarız.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin. Sen yeni mi başladın Sarı?
Gürkan Bey nasılsınız?
Dubai'den buraya süren bir yolculuk. Nasıl geçti efendim?
İyi abi, çok şükür. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Haberiniz varsa çok az
Acelem var. Sete
Nasıl geçti diye
lansmanla ilgili konuşsaydık.
gidiyorum da o yüzden.
soralım dedik de.
Neyden ne?
Nasıl geçti Dubai?
Lansmana.
İyi vallahi, keyifliydi.
Hı hı.
Gittik tanıttık işte tekrar. Bir daha böyle bir tanıtımlarımız geçti orada. Keyifliydi, iyi bakalım inşallah devamı gelecektir. Oradaki üye sayısı da artacaktır. Odur.
Hayranlarınız sizi yalnız bırakmadı. Orada çok büyük beğeniler topladınız. Hatta herkes de fotoğraf çekilmek istedi. En çok da damga vuran isimlerden birisiydiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ben de sizi de öyle zannettim biliyor musun? Oradan değil mi bakıyorlar? Ama oldu tabii, normal yani. İzleniyoruz orada.
Hı hı.
Şükür. Hadi kolay gelsin.
Peki. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Burada otur bekle.
Evet.
Pardon.
Dubai'deki yoğun ilgi Türkiye'de de devam ediyor, Türk topraklarında.
Mikrofonları
Aa, teşekkür ederim arkadaşlar.
Nasıl geçti efendim? Silikonu hatta.
Yürümeyeyim, size zorlamayayım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de iyiyiz. Efendim silikonu oldunuz Dubai'de. Neler söylemek istersiniz? Çok beğenildi tarzınız.
Öyle mi oldu? Ay, çok teşekkür ederim.
Evet.
Bir şey yapmadık ya. Ne gerekiyorsa çok güzel geçti.
Nasıl geçti efendim lansman peki?
Çok güzel geçti. Olması gerektiği gibiydi. TRT'ye yakışan gibiydi. O yüzden gayet güzel geçti.
Proje sorunu efendim nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi bitti biliyorsunuz siyah bere. Bugün yarın işte şey haberi gelir.
Mikrofonları yaklaştırsana be abi.
Yayın tarihi haberi. Vallahi ben de sizin gibi heyecanla bekliyorum ne zaman olacak.
Biz de merakla bekliyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ya, kolay gelsin.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Abi nasıl geçti Dubai?
Çok güzel.
Bayağı da beğenildi. Şöyle etrafta da bir hikaye paylaştınız. Daha çok bıyıklarınız ön planda oldu.
Kesmeden.
Çok da beğenildi aslında o hikayede.
Evet.
Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Yani tabii önemli bir platform. Sağ olsunlar bizi de Dubai'de ağırladılar. Biz de kendi işlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Her şey yolunda.
Çok beğenildi mi efendim? Orada neler hayranlar pek fotoğraf çektirmek istemiş size de orada bayağı bir yoğun ilgi varmış sizlere de.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Her şey çok güzel. Yani sevmek güzel. Sevmek ve sevilmek. Biz de yaşıyoruz işte. Hayattayız.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşürüz.
Kolay.